Dil Bilgiseli kanalından yeniden hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü beş seçkin sorumuz isimler konusuyla ilgili. Hadi hemen başlayalım. Bu cümle ile ilgili hangisi söylenemez? Eleştiri sözcüğü türemiş ve yalın bir sözcüktür. Türemiş dediği için ne istiyor bizden? Yapım eki. Yalın dediği zaman bizden ne istiyor arkadaşlar? Yalını çok iyi bilmemiz lazım. Hal eki ne yapmayacak? Almayacak. Almamış demektir yalın. Hemen bakalım. Eleştiri bir edebi tür olarak dediği zaman elemek sözcüğüne kadar götürebilirim ben bu sözcüğün kökünü arkadaşlar. Elemekten eleşmek, eleşmekten eleştirmek şekline alabilirim. Tamam, türemiş kısmına katıldım. Peki yalın mı, ona da bakmam lazım. Hal eki var mı yani? Eleştiriyi hayır yok. Eleştiriye hayır değil. Eleştiri de hayır. Eleştiriden İ hali, E hali, D hali ve den hali olmadığı için bu sözcük yalındır. Yalın demek aman ha aman ek almamış ya da yapım eki almamış falan değildir arkadaşlar. Yalın demek hal eki almamış demektir. Nelerde onlar? İ hali, E hali, D hali, den hali. Unutmuyoruz. Yani A şıkkımız doğru. Gerekliliği sözcüğü belirtme hal eki almıştır diyor. Bakın türemiştir diyor bir de aynı zamanda. Lıklik görüyorum değil mi burada? Gerek, li, bakın li var, lik var, l, c, l, lıksız, bunlar bizim en çok kullandığımız yapım eklerimizdi. Dolayısıyla bunlar doğru. Peki bu sözcük hal eki almış mı almamış mı ona bakacağız şimdi. Gerekliliği derken arkadaşlar bakın bir şeyin değil mi takip etmelerinin bir şeyin gerekliliği. Dolayısıyla bu burada iyelik ekidir, hal eki değildir. Bu sorunun cevabı Bursa. Ama biz diğer sorulara da lütfen bakalım. Diğer şıklara da pardon. Tartışma konusu belirtisiz isim tamlamasıdır. Eğer tartışmanın konusu deseydi belirtili olurdu. Tamlayan ek almadığı için ben buna belirtisiz isim tamlaması derim. C şıkkım doğru. Edebi tür sözcüğü sıfat tamlamasıdır tabii ki. Nasıl bir tür? Edebi bir tür. Bakın bu i'nin nispet i'sinin yazılışına lütfen dikkat edin arkadaşlar. Bununla ilgili çok önemli kurallar vardır. Şapka kalktı mı kalkmadı mı diye bazı söylentiler hep duyarız. Aman ha, şapkalar asla kalkmamıştır. Kullanılmalıdır. Bu sıfat tamlamasıdır. Cümlede basit, türemiş ve bileşik sözcükler kullanılmıştır. Hem basit yani yapım eki almamış, hem türemiş yani yapım eki almış, hem de birden fazla sözcükten meydana gelen bileşik sözcükler. Bu tip sorularda önce birleşik sözcüğü bulmanızı isteriz biz sizden. Bakın bir tane çok gizli saklı bir birleşik sözcük göstereyim ben size. Nasıl? Ne ve asıldan meydana gelmiştir. Ünlü düşmesi vardır. Bir de bakın arkadaşlar takip etmek gördük mü?
Birleşme nasıl meydana gelmiş? Etmek, eylemek, olmak yardımcı eylemlerinden oluşmuş. Türemiş sözcük, e, gereklilik sözcüğü vardı, eleştiri vardı zaten. Basit dediğimizde nedir? Yapım eki almayacak. Alın size tür sözcüğü. Basit bir sözcük arkadaşlar. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı Bursa'ydı. Bursa'da hal eki yok idi arkadaşlar. Hadi geçelim diğer soruya. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi küçültme adıdır? Şimdi burada şuna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın adıdır diyor arkadaşlar. Siz artık sözcük türlerini çalışıyorsanız isim, sıfat, zamir birbirinden ayırmanız gerekiyor. Nasıl? Azıcık aşım. Hocam işte küçültme var, doğru değil mi? Evet, kesinlikle küçültme var. Katılıyorum sana arkadaşım. Ama adıdır diyor bak. Küçültme sıfatıdır bu. Buna çok dikkat edeceksin. Seni en çok burada düşürmeye çalışacak. O yüzden A şıkkını elemek durumundasın. Küçültmedir. Doğru, o kısma katılıyorum. Ama isim değildir. Sen ismi arıyorsun şu anda. Evin önünde büyüyecek bir bahçe. Yine bak gördük mü? Küçültme sıfatı. Neydi küçültme sıfatları? Ca, cık, imsi, imtrak eklerini aldı mı küçültme olur. Bunlar sıf- sıfat olursa da küçültme sıfatı olur. <clears throat> Bakıyorum şimdi bu yine, bu da yine küçültmedir ama sıfattır. Dolayısıyla alamıyorum. Zavallı kedicik dediğim zaman evet işte bak ne yaptım? Kedinin küçüğü gibi değil mi arkadaşlar? Sevimli hale getirmek için kullanmışım. O manada kullanmışım. Kedicik dediğimde al sana küçültme adı. Sıfat olmamasına çok dikkat edeceksiniz. D şıkkına bakalım. Kardeşim bademcik ameliyatı oldu dediğimde mesela bir hastalık ismi vardır değil mi? Yılancık gibi. İnsanların gözünden çıkar hani arpacık derler. Bunlar ne yılanın küçüğüdür ne arpanın küçüğüdür. Bunlar da kalıplaşmış sözcüklerdir. Kalıplaşmış isimlerdir. Yine küçültme olmaz. Acımsı tatlar dediğimizde de arkadaşlar yine yukarıdaki A ve B şıklarında olduğu gibi bu da e, küçültmedir ama sıfattır. Demek ki küçültme adıdır diye sorduğunda, türemiş yapılı bir isimdir diye sorduğunda siz mutlaka gidip ismi bulmalısınız. Dikkat edeceksiniz buna arkadaşlar. Hemen bir diğer soru. Bu parçayla ilgili hangisi söylenemez? Yine karma, bütün ögelerini kontrol etmemizi istediğimiz bir soru. Dünya kelimesi terim anlamıyla, yani dünya kelimesi coğrafi, astronomik terim olarak kullanılmıştır diyor. Bakalım öyle mi? Dünya dedelerimizden öğrendiğimiz dünya değil. Arkadaşlar bence bu gezegen olan dünya değil. Alem, devir, devran manasında. Dolayısıyla buradaki kelime terim anlamlı değil. Büyük harfle yazılmasının sebebi tabii ki cümlenin başında olmasından kaynaklanıyor. O halde bu sorunun cevabı Adana. Ama diğer şıkları şimdi kontrol edip hadi öğrenelim arkadaşlar. Dedik ya beş soru bir konu şeklinde.
Ayrılma ve bulunma durum ekleri vardır. Yani hal ekleri. Ayrılma neydi? Dan, den. Bulunma neydi? Da, de. Bunun diğer adı çıkma, bunun diğer adı kalma şeklinde. Dedelerimizden dediğimizde bu ayrılma hal eki. Basında dediğimiz zaman bu da da, de bulunma hal ekidir arkadaşlar. Belirtili isim tamlaması kullanılmıştır. Hadi okuyalım. Dünya dedelerimizden öğrendiğimiz dünya değil. İnternet, T V, sinema ya da yazılı basında görüntüler hızla akıp gidiyor. Enformasyonun içi. Evet buldum. Enformasyonun içi. Bu tamlamada tamlayan eki. Tamlayan. Bu kısımda içi derken iyelik eki şeklinde karşıma çıktı. Ya da bilginin içi derken bakın yine görüyor muyuz? Bilginin içi şeklinde, kapının kolu şeklinde bir isim tamlaması var. Hem tamlayan hem tamlanan ek almış. Dolayısıyla C şıkkım doğru, B de doğruydu. Hem özel isim hem cins isme yer verilmiştir. Özel isimler sadece bir kişiye ait olanlar. Alın size T S Eliot, o onun özel ismi. E, cins isim olarak işte sinema bana yeterli burada. T V bana yeterli. Bakın internet yine özel bir isim arkadaşlar. İnterneti unutmayın. İnternet bir şirket adıdır. Hem özel hem cins isim vardır. Doğru. İyelik eklerine yer verilmiştir. Arkadaşlar isim tamlaması bulmadınız mı iki tane? E, isim tamlaması bulduğunuza göre arkadaşlar mutlaka ama mutlaka iyelik eki olmak zorunda. İyelik eki olmadan zaten tamlama olmaz. Enformasyonun içi iyelik eki, bilginin içi iyelik eki. Dedelerimiz derken arkadaşlar yine bizim dedelerimiz, öğrendiğimiz, bizim öğrendiğimiz şeklinde yine iyelik eklerimiz mevcut. Ama dünya sözcüğü burada terim olarak kullanılmamış arkadaşlar. Hadi dördüncü soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisindeki altı çizili söz ile ayraç içinde verilen açıklama uyuşmamaktadır? Münazarada önemli olan jüriyi altını çizmiş. İkna etmektir. Topluluk ismi. Evet biliyoruz ki biz jüri bir kişiden meydana gelmez. Jüri birden fazla insandan meydana gelir. Dolayısıyla topluluk adıdır. Doğru. Kitap zekayı kibarlaştırır. Arkadaşlar bu Cemil Meriç'in sözüdür. Üstadı saygıyla analım. Genel anlamlı bir sözcüktür. Bakalım kitap dediğimiz arkadaşlar buradaki kitap sözcüğü dünyadaki herhangi bir kitap değil mi? Evet. Ya da şöyle sorayım ben bunu. Bu bir kitap mı? Herhangi bir kitap mı? Kitap zekayı kibarlaştırır. Bu dünyadaki herhangi bir kitap olduğu için arkadaşlar genel anlamlıdır. Doğru. Genel anlam ve özel anlam arkadaşlar isimler ile ilgili detaylı videomuzda oldukça açık bir şekilde anlatıldı. İsteyenler oraya bakabilirler. Kitap sözcüğü burada genel anlamda kullanılmıştır. Çünkü bir tane kitap değil, dünyadaki tüm kitapları kapsayacak şekilde. Bunu lütfen topluluk adıyla karıştırmayın. Genel anlam ve özel anlam oldukça önemlidir. Buna dikkat edin.
Korkulu bir rüyadan uyandım. Bakalım arkadaşlar. Soyut türemiş bir isimdir diyor. Bu arada A doğruydu, B doğruydu. Korkulu bir rüyadan uyandım. Soyuttur diyor. Korkulu soyuttur. Doğru. Katıldım. Türemiştir. Korkmaktan korku, korkudan korkulu oldu. İki tane de yapım eki aldı. Türemiştir. Bu kısma da katıldım. Peki bir de burada bana bir şey söylüyor. Bakın sözcük türleri konusundayım ben. Bana bunun isim olduğunu söylüyor. Arkadaşlar korkulu rüya dediğimde rüya isim tamam. Nasıl rüya? İsimlere sorduğum nasıl sorusuna kim cevap verir? Sıfatlar cevap verir. Korkulu bir rüya dediğimde bu soyuttur doğru. Türemiştir doğru. Ama arkadaşlar bu isim değildir. Şu kısım yanlış olduğu için ben bunu cevap olarak alamam. Bu nedir? Türemiş yapılı bir sıfattır arkadaşlar. Evin girişine bir ayakkabılık yaptıralım. Birleşik isimdir. Ayak ve kaptan meydana gelmiş. Birleşik isim doğru. Dünden beri yağmura ulaşamıyoruz derken özel isim olarak kullanılmış bir cins isim. Evet, yağmur normalde bir doğa olayı, bir cins isimdir. Ama biz burada onu özel isim yaptık değil mi? Su gibi, ırmak gibi, nehir gibi, deniz gibi, toprak gibi arkadaşlar bunlar normalde cins isimdir. Ama biz bunları alıp insan ismi olarak kullanırsak özel isim olur. Buna da dikkat edelim. Hadi geçelim son sorumuz arkadaşlar. Dedik ya beş soru bir konu. Numaralanmış sözcüklerden hangisi isim görevinde değildir? Bakın görev dediğinde arkadaşlar gördük mü? Siz bana şunu söyleyemezsiniz. Mesela hani işte güzel, işte güzel bir kitap okudum dediğimde hocam güzel isim değil mi? Hayır değil, sıfat. İşte onlara dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Artık görev kısmına dalıyorsunuz. Görev diye sorduğunda isim mi, sıfat mı, zamir mi, zarf mı bunlara bakacaksınız. Hangisi de isim görevinde değildir? Sevmek şöyle dursun. Durmak fiil. Nasıl duracakmış? Şöyle dursun. Yani uzak dursun şeklinde kullanıldığı için arkadaşlar bu zarftır. Bana şunu söyleyemezsiniz. Hocam bir sözcüğün sonuna makmek getiremiyorsak o isimdi değil mi? Arkadaşlar isim, isim soyluydu. İşte isim soylu sözcükler kendi içinde ayrılır artık. Zamir mi, sıfat mı, zarf mı, edat mı, bağlaç mı? Bunları da ayırmanız gerekecek bu konularda. Baharı değil mi? Sevmek şöyle dursun sensiz baharı. Neyi sevmezmiş? Baharı. İsim. Doğru. Yaşamak ölmekten hazin geliyor. Kapanmış sabahın bütün yolları. Bak sabahın yolları isim tamlaması zaten. İsim tamlamasında iki sözcüğün de isim olmak gibi bir mecburiyeti vardır. Bunlar da isim yani. Doğru. Ömrüm derken iyelik ekini almış. İyelik eki aldıysa o sözcük yine mutlaka isimdir. Çünkü iyelik eki isimlere gelir arkadaşlar. Dolayısıyla burada bir numaralı sözcük zarf olduğu için isim görevinde değildir. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder ve başarılar dilerim. Dil Bilgiseli kanalında ben Uğur Hoca.